Ah kömür gözlü sevdiğim, ellerimi bıraktın ya o gün. Umutsuzca, çaresizce kala kaldım ya. Bir sen vardın aşk diyarımda, kalbimin çırpınışlarını dinleyen. Bir sen, bir tek sen. Sevdim ya seni delicesine. Yılların özlemi birikti ya içimde. Ne kadar çok benimmişsin ya. Şimdi bir o kadar uzaktasın. Çaresizce beklerken günlerin geçmesini. Özlemim, yarim, aşkım, her şeyim. Bekliyorum sana kavuşmayı. Çaresizliğimi aşkla dinleyerek. Gözlerini, gözlerini kendime pusula ederek. Umut dolu bakışlarını düşünüyorum. Kalbime dokunmanı, ellerimi tutmanı, bana tekrar sarılmanı bekliyorum. Biliyorum, biliyorum geçecek bu günlerde. Gelecek birbirimize aşkla baktığımız günler. İşte o gün, işte o gün geldiğinde aynı aşkla, aynı hevesle tutacağım o sımsıcak ellerini, bakacağım gözlerine ve yine, ve yine gözlerim sana tek bir şey diyecek. Seninle, seninle, seninle ne güzel yaşlanılır.